Kanka bu da sessiz olmamız lazım diye hatırlıyorum ben.
Aa şeyi Silent. Neyse,
Değil mi? Oydu kanki. Bu da sessiz olmak lazımdı diye biliyorum.
Değil mi? Roblox'ta aynen.
Aynen Roblox'taki.
Bu ne? Oo. Fener var.
Quality energy.
Burada bir tane daha oda var.
Enerji mi bu acaba?
Burada da büyüver var. Sen oraya, ben buraya bakayım.
Nasıl o da bir yer var ya.
Hem de çok büyük.
Oha bura nere oğlum? Hemen bir canavar testi yapalım mı?
Yapalım.
Canavarı bulalım bana. Bul bana canavarı. Git canavarı bul, öl. Ben ona bakacağım, sessizken öldürüyorum.
Hiçbir şey yok. Aha. Oo. Oo.
Oo. Oo. Oğlum bala götü bulduk ya lan, iyi ki diğer yere gitmemişim.
Harbi.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka. Evet. Evet. Yine aynı yere mi geldik?
Ee.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok, farklı farklı mı?
Kanka aynı yer. Evet aynı yer.
Evet. Bire bakmadım.
Kanka buldum ya. Oğlum burası yalan.
Sen niye oraya bakmadın? Ben oraya... Nasıl ya? Ha ben yediden başladım. Doğru. Sen zannettim dört.
Yok lan aynı yere geldik amına.
Tamam kanka, burada duralım işte ya. Ne olacak?
Bir oda var da hiçbir şey çıkmadı. İçecek yine enerji içeceği çıktı. Kanka juice var, alsana onu, meyve suyu. Oo bura nere? What the fuck?
Aa. Aa.
Ne oldu?
Bir dakika.
Aha.
Ee.
Ha lan anladım, gel gel anladım, gel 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 gel. Neredesin?
Buradayım.
Gel gel anladım. Bunun da hangi resim var bunda kardeşim? Damacan resmi. Kaç tane damacan var? bir, iki, üç, dört.
Ha, birinde masa, diğerinde kitap. Aa, bilen.
Kitap da dört. Kitap da dört. Ay kaç tane kitap var? Bir dakika. bir, iki, üç. üç bu üç bu üç.
Abi masayı.
Sandalye bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ne? O kadar var mı?
Ben de altı. bir. Masa bir.
Evet evet altı altı. Masa bir tane.
iki. üç. Buralarda saydım. He, damacana beş tane lan. Damacana beş tane pardon. Gel gel açtım.
Aa.
Damacana beşmiş.
Ya.
<laughs> Yanlış saymışım.
Nasıl ya? Canavar yok mu? Şu ana kadar ölmem lazım. Evet yok.
Kaç kapılara bakar mısın sana zahmet?
Yok. Aa, reset kamerası diyor. Oo. Kanka, camın arkasından spor salonu görüyorum.
Efendim.
Ya da onun gibi bir şey. Yanlış görmüyorsam. Yanlış görmüyorum herhalde ya. Spor salonu gibi bir şey.
Nereye geldim lan ben? Bura nere oğlum? Bir şeyler buldum ben, bir dakika. Burada açılıyor mu burası? He, burası sadece de. Tamam kanka gel buradan gideceğiz. Vent açılmıyor. Aa! Spotted diyor. Ne spotted?
Lan. Aa, aa, şşş. Kanka.
Hayda bir dakika bir dakika. Envanterim doldu. Amına koyarım şimdi senin ha. Gel buna şunu açacağız lan.
Ha. Ya bu kadar basit mi?
Bu kadar basit olmamalı ya, bu kameralar ne için?
Sen neredesin? Ben girdim.
Oğlum kameralarla ne yapacaktık ki?
Oo.
O ne lan?
Aa. Aa, hatırlıyor musun bu virüsü? Virüs var böyle.
Allah'tan flashlight var.
Kanka sağa dönüyor bu. Sıçtık. En korkulu. Heh, iyi bari. Bir şey yok.
Tipe bak ya. Başı niye yere bakıyor lan?
Benim de öyle. Aynı şey.
He? He? Niye? Neden yani amaç? Kamera bizi görürse kaybederiz. Gel. Çabuk gel buraya. Tamam. Şöyle geçtik, gel. Dikkat et, şurada kamera var. Bak tam şurada. Geç şöyle, geç şöyle, eğil eğil eğil. Dur dur, kamera şu an buraya bakıyor, bir dakika.
Kamera ses
Kamera şu an buraya bakıyor.
Kamera ses duymuyordur herhalde, değil mi?
Okey, gözükmedik. Gel gel.
Aa! Ha.
Tamam. Bir dakika, şurada kamera var mı? Bir dakika. Bekle. Tamam gel. O, burada kamera var.
Şuradan dolaşacağız, gel gel.
Yakalandık ya, fuck. Gel baştan.
Kanka bak buradan dolaşacakmışız dediğim gibi.
Ay bir yer sen reset kamera yapsana, ben orada bekleyeyim.
Olur. Neredesin lan?
Kese git reset kamera yap, ben orada bekleyeyim. Yap bakayım reset kamera.
Bekle. Hazır mısın?
Bak sen gözüktü şu an. Aha.
üç, iki, bir.
Kapı açıldı aynen. Bekle.
Koşayım mı?
Dur orada bakayım. Bakayım mı bitecek mi? Seni gelmen lazım. Kanka kameralara yakalanmadan gelmeye çalış.
Nasıl ya?
Hey, kameralara yakalanmadan geleceksin.
Yo.
<laughs> Ben de seni izleyeyim şuradan. Oh, keyif yapayım şöyle. <laughs> Dünyanın en güzel şeyi. <laughs> Beleşçilik yapıyorum amına.
Gördü mü?
Yok, görmedi.
Tamam bekle, orada kamera var, dikkat et. Lan gitme orada, ona gitme, orada şurada, orada gitme lan, çık gire gidecek.
Nerede?
Şurada bak, şurada bak. Sol üstte.
Zaten o kameradan saklanıyorum. <laughs>
He tamam. Bir şekilde gelmeye çalış. Şuradan gelebiliyorsun bak, şuradan.
Hani?
Gel lan arkaya gel, arkaya geri gel, arkaya geri gel. Geri gel.
Görmedi, görmedi. <laughs> Baksana.
Nasıl görmedi amına.
Bak. O yerdeyim.
Bakayım.
Bak. <laughs> Nereye bakıyor kamera?
Tamam gel.
Geliyor.
Bak bak gel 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 gel.
Ya senin.
Gel gel. Ben şeyi baktım, kameralara baktım. Tamam şimdi gel.
Ya oğlum buraya bakıyor mal.
Hayır ben de oraya bakıyorum.
Ben de oraya bak. Yazık kafa.
Tamam oldu. Sürü.
Bekle lan beni. Devam edelim.
Oğlum dur la biraz loot yapalım. Bu ne lan? Sprey. Benim envanterim dolu ama.
Evet, nasıl atacağız bunları? G, T, R.
Kullanacaksın.
Kullanmak yok ki. Crowbar'ı kullanamıyorum. Ben crowbar'ı kullanamıyorum.
Tamam bir tane bir tane yeter herhalde. Bir tane yeter herhalde.
İki tane flash var. Ee, <laughs>
Kan tablonun altında bir şey yaptım. Onu da yak bakayım.
yani sakın bana tarihli bir şey söyleme. İngiliz tarihi falan.
Tam benlik.
Bir şey diyeceğim. Buldum.
Niye hepsi sıfırlandı mı?
Küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe mi, büyükten küçüğe mi?
Deneriz ya. Şunu seç. Şunu. Aynen. Sonra ee, iki kere bastın galiba. Olmadı.
Sonra şu.
Bu mu daha büyük, diğeri mi? Diğeri daha büyük ya. Şey, diğeri daha küçük.
Kanka. <laughs>
Sen ne anladın? Nasıl yaptın onu?
Kanka gel buraya. Kiminki daha büyük anlayacaksın.
Oğlum ne yaptın lan sen?
Ne yapmışım?
Oğlum elinde hem crossbow hem de fener var.
Nasıl? Yo.
Bak göstereyim sana üst basıyorum bak.
Aa! Aa! Bu ne? İçime girmiş.
<laughs>
Aa! Çüküme oturmuş.
Allah'ım ya. Açıldı gel.
Çıkarın lan. Aa.
Küçükten büyüğemiş.
Kanka. Bak bak bak. Yine bir buton buldum. Bu ne lan?
Basalım o zaman.
Bu ne lan? If you feed them, they will reward.
Ne diyor? If you feed them they will... O onu beslersen seni ödüllendirir.
Ha yani buraya bir şey koyacağız.
Tamam gel.
Dur dur.
Yiyecek bu. Aa yiyecek bulacağız. Yiyecek yiyecek.
Crowbar'ımı vereyim. <laughs>
Envanter falan açma yok mu amına koyayım?
Aa var. Var.
Ne?
Hiç bilmiyorum. Bir şeye bastım. I I. Ya kafamıza sok.
I mı? Kanka verdim çikolatayı. Gidiyor şu an. Ya ne yapıyorsun?
Bu ne? Çikolata.
Ee, geri verdi bunu. Kabul etmedi. Beni de alsana abi.
Ya abi. <laughs> Abi. <laughs> Okut, okutması için <laughs> şey mi yapıyorsun?
E tabi. Ya benim akıl sağlığım bayağı düştü. Ay geri koydum. Adam bana sövecek birazdan.
Ya sen. Kapa çeneni.
Piç.
Ne oldu? Aa!
Ne oldu?
Aa! Evet deliriyorum. What happened? I almost...
Çabuk çabuk bir şey ye, bir şey ye. Bir şeyler iç, bir şey ye. Lan gerizekalı. Tamam burada bir şey yok.
Ha. Bu ne lan? Kelebekler var. Aa! Deliriyorum. Ölme ölme.
Oğlum bir şey yesene.
Öldüm.
Bak, salak bir şey yesene ya.
Yiyecek bir şey yok. Seninkini yemeye çalıştım.
Ha.
Küçük bir şey saymadı.
Mal. Ha kelebekli yere geldi.
Arkanda ben öldüm.
Ha! Kolaydı.
<laughs> O ne?
Kolaydı.
O ne?
Onları besleyeceğim işte.
Tam.
<laughs> Götüne sokmanı çık anahtar.
<laughs>
<laughs>
Hangi kapı peki bu?
Heh. Yaray. Abi en öndeki. En öndeki. Evet evet. Düz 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 düz. O kapı deme.
İnşallah. <laughs> Ne kapı?
Yok artık. Üç tane mi?
E? Aha.
Hı.
<laughs> Devam spreylisi değil.
Restart at ya. Üf.
Heh. Bir tane daha buldum. Geber! Geber! Tamam, geberdi. Heh.
Ne dedim sana?
İşte bu.
G C S. Ne oldu lan? Ih.
Esnedim.
Eh ne kanka?
Esnedim ya. Esnedim ya, bir şey yok.
Ih.
Es.
Adam geliyor ya. Geliyor. Adam geldi ya.
Al sana adam kanka.
Benim adamım. Mal.
Burada bir yaratık yoksa beni sik.
Tamam.
Var. Köpek var galiba.
Yine mi?
Yine.
Gördün mü?
Gördüm. Saklanma, saklanma dolabı var oğlum.
Bence o köpek değil.
Köpek de ama ya. Bak şuradan geçmiş, dikkat et.
Ah.
Oh. Hah.
Sen de mi gördün?
Gördün değil mi? Gördün değil mi?
Ha ben bir dakika akıl sağlığıma bakacağım.
Bak şurada bir şey var bak. Bak bak. Bak geliyor. Bak aynı köpek yine.
Hoş, hoş, hoş.
Tam kaçtı, tamam, sakin.
Ha? Hello diyor. Gel gel gel.
Hello mu diyor, kim diyor?
Gel gel gel. Bir şey buldum.
Neredesin?
Bak gel burada hello melo bir şeyler diyordu. Nerede? Bir şey var burada. Oo, kanka gel gel gel.
Neredesin oğlum?
Spreyi getirsene sprey. Geri gel geri gel.
Neredesin amına?
Geri gel. Heh gel.
Heh.
Gel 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 gel. Burada.
Ha dur. Tamam.
Üfle. Eyvallah.
Neye bakacağız onu şimdi? Ne yapacağız onu?
Senin götüne. Bak bak. Buradan geliyor. Değil misin ya?
Adam önümde öldü.
O benim biliyor musun? Kanka ben ölmedim.
Evet.
Ben yaşıyorum oğlum, o benim.
Hı hı, aynen. O benim demezsin ki.
Ölen kişi o öldü. O yaratık <laughs> yaşıyor.
Yaratık çok.
Yaramatık. Sesi geliyor sol.
Sus amına koyayım.
Kanka sen benim ölüme mor şeyi aldın mı? Ölümdeki. Öldüm yani.
Onu sen mi almıştın?
Evet. Bak bakayım üç tane mi envanterinde?
Ee, bir dakika benim şeyim bitiyor. Hayır bende iki bir tane var.
Bir mi?
Evet.
Kanka git cesedime bak. Restart at ya.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Kanka restart at, restart. Bozuldu ben. Aa geldi. Öldü.
Abi ben... Orospu çocuğu. Sen niye geldin?
Dedim ya geldi. Ben geldim ama.
Onun başına hiçbir şeyim yok benim artık. Ah. Ah. Oğlum spreyimiz yok. Dönüp alalım mı spreyi?
Üfleyelim. Üfleyelim geçsin. Bence de. A sıfır diye bir şey buldum, aldım.
Sıfır diye bir şey mi buldun?
Evet kağıt. Ama yok oldu. Nereme girdi bu kağıt? Elimde de yok.
Bence çıkabiliriz. İkinci bölümde hoşça kalın falan de. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu amına koyayım. Çok pis korktum.
O zaman öyle olsun.
Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. İkinci bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.